Kendi geçmişi. Kendi belediyecilik hikayesinin geçmişi. Çok büyük bir rakip bu diyor ve yenilmez bir rakip aslında. AK Parti bununla mücadele ediyor diyor. Anlamak biraz zor ama şimdi başkanımı dinlediğimiz zaman gayet iyi anlıyoruz bunu. Aslında şimdi evet, yani biz muazzam bir belediyecilik geçmişi oluşturmuşuz hakikaten AK Parti belediyeleri. Ve tabii ki vatandaşımız, hemşehrimiz bunun içinde yaşayarak buna alışmış durumda, bunu benimsemiş durumda, bunu bir hak olarak kabul ediyor, en doğal hakkı ve bunun üzerine çıkılmasını istiyor.
Evet.
Yani şimdi aslında bizim işte dünyadan ödül almış pek çok projeyle başarılmış bu takım işlerimiz zannediyorum Gaziantep şehrinde doğal, vakayı adiyeden. Bunlar zaten tabii şeyler.
Başkandan önce değil de başkandan sonra doğallaştı.
Ha şimdi, şu andaki kabul.
Evet.
Yani şu andaki insanların kabulü belediyecilik manasında.
Evet.
Bunlar normal. Bunun üstüne ne yapacaksın diye. Yani dünya ödüllü bir proje Gaziantep'te normal bir proje.
Evet.
Şimdi Fatma Başkan bunun üstüne ne yapacak?
Bizden daha iyisini yapacak. Buna inanıyoruz.
Herhalde büyük bir tecrübe var orada.
Çünkü onun bir de Ankara boyutu var.
O da çok kıymetli tamam.
Yani ben şu anda anladım ki kaderimiz ortakmış. <laughs>
Evet.
Ben çok başarılı bir bakandan, hakikaten çok başarılı işler yapmış bir bakandan bir bakanlık devraldım.
Beraber
O da hakikaten <laughs> başarılı işler yapmış bir başkandan başarılı bir belediye
Öyle. Başkanımız öyle.
Üç halef selef şu anda oldu değil mi?
devraldı.
Evet.
Üçünüz.
Evet, biz Halef üçümüz.
Hem belediyede halef selef, hem bakanlıkta halef selef.
Evet.
Hayırlısıyla inşallah.
Evet.
Ama bu da işte bir AK Parti farkı herhalde yani bu dostluk, bu samimiyet, bu kardeşlik, bu yol arkadaşlığı.
Allah nasip ederse. Çok şükür.
Çok şükür bu çok önemli bir şey.
Türk siyasi tarihinde kendi gönül rızasıyla belediye bırakan başka belediye başkanı yok. Ya aday gösterilmiyor ya da seçimi kaybediyor.
Çok önemli şeyler bunlar. Evet.
Biz baştan benimki tamamen bir hayat planı. Ben 2004'te dedim ki ben iki dönem belediye başkanlığı yapacağım. Sözümde durdum. Ya işte benim şu anda %60, %65 oyum var da bilmem ne de halk beni istiyor. Hiç öyle şeylerin arkası sığınmadım.
Yok başkanım, ben buna şahidim. Biz bunu konuşmuştuk. 4-5 sene önce bana söylemiştiniz yani, onu hatırlıyorum.
Edirne Belediye Başkan adayım.
Hakikaten iki dönem yapacağım demiştim.
Evet, konuştuk hocam.
Hocama dedim ki
Ne?
bak dedim
Edirne mi?
kendine dedim bir şey biç, bir zaman biç, iki dönemde, iki dönemin sonunda da bırak dedim.
Edirne mi?
Evet, basına teşekkür ederim.